Selam arkadaşlar, Yagmurun Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde de bebeğimizin kolunu yapıyoruz. Kolunu şu şekilde sihirli halkayla yapıyoruz. Çok basit bir işlem sihirli halka işleminde. Şu şekilde döndürdük ve dolduruyoruz içini sık iğneler. Sık iğne 6 tane sık iğne dolduruyoruz. 1 2 3 4. Şöyle ipimi biraz çekiyorum. 5, son olarak 6. 6.yı da yaptık arkadaşlar. Ve sihirli halkamızı kapatıyoruz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu 6 adet sık iğnemizi her bir sık iğneye çift defa batarak 12'ye çıkarmış oluyoruz. Şimdi en uçtakine batıyorum. En uçtakine batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2. Birinci çiftimizi yaptık. Yanına geçiyorum. 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2. İkinci çiftimizi de yaptık. Yanına geçiyorum. 1. Aynı yere tekrar batıyorum. 2. Üçüncü çiftimizi yaptık. Yana geçtim. 1. Aynı yere tekrar batıyorum. 2. Yana geçiyorum. 1. Aynı yere tekrar batıyorum. 2. Yana geçtim. 1. Aynı yere tekrar batıyorum. 2. Bakalım. Son bir tane kaldı. Onu da yapıyoruz. 1. Aynı yere tekrar batıyorum. 2. Arkadaşlar bu sıramızı bu şekilde bitirdik. 6 tane sık iğnemizi 12'ye çıkarmış olduk. Şimdi burada bir tane çift yapacağım. 3. sıramızda 1, tekrar aynı yere batıyorum. 2, 1, 2, 3 3 tane ördüm. Bir çoğaltma yine yapıyorum. 1, aynı yere batıyorum. 2. Bu üçüncü sıramızda bir tane burada çoğalttık, bir tane burada çoğalttık. Tekrar 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi tekrar bir çoğaltma yapıyorum. 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2. Tekrar teklileri örüyorum. 3 tane de bu taraftan yaptım arkadaşlar. Ve üçüncü sıramızda bu şekilde bitirdik. 1, 2, 3. Üçüncü sıramızda bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 2 sıra daha düz bir şekilde örüyorum. Çoğaltma, eksiltme yapmadan 2 sıra düz bir şekilde örüyorum. 5 sıra düz bir şekilde ördüm arkadaşlar. Şöyle sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sıramızı yaptık. 2 tane sıramı düz bir şekilde ördüm. Bu sırayla bu sırayı düz bir şekilde ördüm. Şimdi arkadaşlar bir eksiltmemi yapıyorum. 1, yana batıyorum. 2. Bu şekilde bir eksiltmemi yaptım. Tekrar 1, yanına batıyorum. 2. Eksiltmemi yaptım yine. Düz bir şekilde örüyorum. Buradan da bir eksiltme yapıyorum.
Bakın. Bir burada eksiltme yaptım. Buradan iki tane eksiltme yaptım bu yan tarafından. Bu tarafından da yine iki eksiltmemi yapacağım. Bunu açtım arkadaşlar. Bir tane geriden başlamak istiyorum. 1, 2. Yanındakine batıyorum. 1. Tekrar yanındakine batıyorum. 2. 2 adet eksiltmeyi de bu taraftan yaptım. Bu sırada 2 adet eksiltme buradan yaptım. 2 adet eksiltme buradan yaptım arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı düz bir şekilde örüyoruz. Kaç ilmek sayımız var onu sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ilmek sayımız var. Bir tane daha eksiltiyoruz. 11'e düşürüyoruz arkadaşlar. Bakın bir önceki sırada eksiltme yapmış olduğum yerdeyim. Bir de eksiltmemi yapıyorum ve 11'e düşürüyorum arkadaşlar ilmek sayımı. 11 tane ilmek sayısıyla devam ediyorum arkadaşlar. Daha da çoğaltma, eksiltme işlemini yapmıyorum. Bitti çoğaltma, eksiltme işlemlerimiz. Düz bir şekilde örüyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde kaç sıramız var onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıramız var. 21 sıra daha örüyoruz arkadaşlar. Toplamda 28 veya 29. 28 veya 29 sıradan oluşacak kolumuz. Bebeğimizin kolu.
30'da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebeğinizin ölçüsüne göre 30'da yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde ben yaptım bir önceki kolumu ön çalışma olarak. Şöyle şu şekil yaptığınızda bebeğinizin zaten burayla kolları buraya dikiyoruz. Dikme değil de burayla birleştiriyoruz kolu. Şimdi şu şekil yaptığınızda bebeğinizin kolu şu dirsekten yukarı olacak. Diz kapağından yukarı olacak. Şu kadarlık bir mesafesi olacak. Yani ne kadarlık? Şu kadarlık arkadaşlar, diz kapağının üstünde olacak. Yani şu kadarlık, bakın mesafe bu kadar. Bu kadarlık bir mesafe diz kapağının üstünde olacak. Siz de ona göre ayarlarsınız arkadaşlar. Belki sizin daha kısa gelir. Belki bebeğinizin boyuna göre. Benimkiyle aynı ölçüde yaptıysanız zaten 28 sıra yeterli olacaktır. Şu anki kolum 28 sıradan oluşuyor. Siz de 28 sıra yaparsınız. Ya da 29 sırada yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sıra pek bir şey fark etmiyor. Şimdi bunu 7 sıramız var. Hatta 18 sıra yapacağımız için kaç sıra örmemiz gerekiyor? 21 sıra daha örmemiz gerekiyor arkadaşlar. 21 sıra düz bir şekilde çoğaltma eksiltme yapmadan örüyoruz. 28 sıra ördüğümüzde zaten sonuç bu oluyor arkadaşlar. Diğer kolunu da bitirsem bile sonuç budur. Şimdi bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kol birleştirme ve göz kısmını yapacağız. Boyun kısmını yapacağız inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.